Şunları uyandırmadan biraz seveyim. Kızlar. Evet arkadaşlar, babamın süper projesi.
Yeni çiftlik.
Yeni mini çiftliğimiz. Nasıl yaptın baba sen bunu ya?
Minyatür çok basit.
Şu boruyu nasıl şey yaptın?
O vardı zaten.
O var mıydı? Bunu yapan mühendis bizim burada 5 yıl önce yapıldı burası.
<laughs>
Burada bizim tavuk besleyeceğimizi bildiği için <laughs> oradan oraya bize döşememiş.
Bize boru döşemiş.
Binaya özel boru döşemiş. Onlara emekleri için teşekkür ederiz. Ne yapıyorsun babacım?
Merhaba arkadaşlar. Baba yoğun.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel oldu.
Tavuklarla aran nasıl?
Hiç iyi değil.
Neden?
Çok ses yapıyorlar.
Ötüyorlar mı?
Hı.
Mesela bunun zeminine ne koydun baba? Böyle beyaz bir şeyler görüyorum ben.
Toprak koydum, kireç kattım.
Hı hı. İlaçlı suyumuz var şurada.
Vitaminli su diyelim.
Hı hı.
Bıldırcın yumurtası verdim.
Mesela şunlar bıldırcın yumurtası arkadaşlar.
Hı, kırık olan, zar olanlar var ya, bayağı yediler.
Hı hı. Yiyorlar mı?
Hı, çok. Şurada karışık yem var bak. Organik diyelim, doğal yem.
Şurada yememiz var.
Hı hı. İyi bakılmamış hayvanlar öyle.
Mesela buradan zıplayıp kaçabilirler mi baba?
Yok, çıkamazlar.
Çıkamazlar. Güzel.
Aha, olabilecek bu oğlum.
Bir hı hı. Yani çatıda, örnek veriyorum, kapalı bir alanda.
Yanımızda.
Hı hı. Böyle buraya oturun.
Şimdi ben onlara kıvırcık vereceğim, maydanoz doğrayacağım.
Hı hı.
Özel sütüne et yemini karıştıracağım. Ben bunlara çift sarılı yumurta yaptıracağım.
Yapacağım bu işi ha.
Ha, bu benim elimde.
Evet.
Çift sarılı yumurta yaptıracağım.
Onları da çok rahatsız etmek istemiyorum.
Hı hı. Bir de yerine alışmadılar, yadırgadılar, hala stresteler. O birkaç güne kadar onlar kendini alışacak, yere göğe sığmayacaklar.
Öyle diyorsun ha.
Tabii. Onları Ukrayna yapacağım.
<laughs> Onların ama özelliği şey olması, cüce olması ama onları çok büyütmeyelim.
Ya o hayvanlar da yaşasın oğlum.
Hemen Ukrayna'nın kafeslerini açtın ha.
Ya mal bu mal oğlum ya. Ben tavuktan anlamam.
<laughs> Dur bu videoyu sonlandıralım da seninle güzel bir video çekelim ya.
Tamam.
Bıldırcın. Aklına gelen bir konu var mı?
Ben bıldırcıncıyım kardeşim.
Çekelim.
Ben cücükçü, tavukçu değilim.
Olsun, tavuk da olsun. Hepsinden olsun ya.
Olsun da işte bir insanın da bir branşı olmalı da.
Branşımız var. Bu
Her ne kadar tavuk yapsam da benim gönlümde, tahtımda Ukrayna var.
tabii canım. Orası öyle ama
Ukrayna'nın yeri ayrı oğlum.
Bir albenisi var ya. Aşık ediyor insanı.
Aynen öyle.
Bakmaya doyamıyorum. Emeğini inkar etmiyor.
Mesela bunun altını nasıl değiştireceğim baba? Videonun şimdi başlığı süs tavuklar olduğu için.
Bir hafta 10 gün dursun. 5 tane olduğu için fazla kirletmezler. Zaten kokudan anlarım ben.
Mesela kireci ne kadar koydun?
Bir torba. Şimdi kireçler de torbaya girmiş oğlum.
Hı hı.
Bak hayvanların iyi beslenmediğini dışkısından anlıyor musun? Kuru.
Evet, çok kuru.
Zor çıkarmış hayvan. Şimdi ben buna vitaminini koydum.
Hı hı.
Etlik yemini koydum. Envai çeşit karışımını koydum.
Evet.
İlaçlamasını yaptım.
Bunlar burada düzelecek ha.
Hı hı. Tabii. Güzel olacaklar eminim yani. Allah'tan.
Doktor tedavi ediyor.
Oğlum can boğazdan geçer.
Biraz da sıcak olması. Camlarımızı da kapattık arkadaşlar.
Hı hı.
Bunlar burada inşallah kısa zamanda toparlayacaklar.
Bunlar şu anda üşüyorlar. Neden biliyor musun? Zayıflar.
Evet.
Kansızlar, cansız hayvanlar.
Doğru söylüyorsun.
Sağlıklı, kendine gelmiş olan bir hayvan olsaydı üşümezdi.
Evet. Doğru.
Onlara o sorunu çözeceğim ben.
Sizler de arkadaşlar aklınıza takılan veya tavsiye verebileceğiniz konularda bizlere yazın. Tavuk konusunda çok bilgimiz yok ama inşallah olacak.